Nurgül burada, Emre burada. Nurgül maşallah takmış, takıştırmış gelmiş. Ne oldu?
Seda Hanım sadece üçte birini taktım. Çok ciddi söylüyorum. Yani takılacak yer.
Yapmazdın sen böyle şeyler. Ne oldu?
Ya herkes böyle yorumlarda yazmış. Paran yok, Emre'nin parasını yiyorsun. Senin paran yok işte öyle gösteriyorsun. Abi yani sadece kolum iki yüz elli bin lira yani. Gerçekten öyle yani Seda Hanım ki bu sadece üçte biri yani.
Tabii altın pahalı ayol.
Hepsini takamayız yani. Şimdi hepsini taksak olmayacak. Yani fakir değiliz yani, öyle bir şey yok. Hayır değilim, hani kimseye böyle inanmıyor ya. Değilim yani, benim altınlarım sadece o kadar yani.
E ya şu mikrofonsuz konuşmayalım bir. İkincisi fakirlere bir şey söylediğinden değil. Kendisine öyle hitap edildiği için o da diyor ki benim kendime göre bir varlığım var.
Bana, evet yani bana diyorlar Emre'nin parasını yiyorsun. Yani yok yani benim var zaten yani yiyecek var.
Abi yedin ya. Ne var? Benim sayemde var abicim. Benim sayemde var ya.
Nasıl senin say?
Ben o kadar altı sene bütün çalıştığımı sana vermeseydim.
Ben de kendi paramı tuttum ama Seda Hanım. O yedirdi, ben de kendi paramı çalıştığımı tuttum.
altı senelik bir emek var, çalışmışlık var burada. Benim kuruşum yok gibi gözüküyor.
Sen bana
Hanımefendi böyle altınları
Altı senedir sana
harcadığın için yok.
gözüküyor.
ben baktım diyor musun? Altı senedir.
E tabii ki de altı senem geçirmiş.
Evet. Yani e, onu ben de inkar etmem. E, benim hayatıma girecek adam benim her ihtiyacımı giderecek zaten. Ben bu şartla girdi benim hayatıma.
Hayatıma girecek adam mı, evli kocan mı? Şu andan bahsediyoruz.
Şu anda benim, ben ilk baştan bahsediyorum.
Hayatıma girecek.
Ben oturup bunu konuştum. Benim hayatımdaysan benim e, ihtiyaçlarımı gidereceksin.
E gidermedik mi?
Ben de çalıştığımı biriktirdim Seda Hanım. Tabii ki de yarın öbür gün ne olacağımız hiç belli değil.
Bir şey söyleyeyim mi? O altınlar da aslında diyor ya Emre'nin parası. Onlar da benim param aslında.
Sen olmasaydın,
Benim param zaten. Benim paramla millete hava atıyorsun ya. Benim param ya.
senin paranla ne alakası var ya?
Benim param abi takmışsın.
Çalıştım, kendim emek ettim.
Ne çalıştın ya?
Kendim emek ettim.
Kaç gün çalıştın abi?
Kaç gün mü?
Kaç gün çalıştın?
Sigortamızı çıkartalım istersen. Ya boş yapma Emre Allah aşkına.
Sigortayla bitmiyor iş ya. Sen boş yapma ya. Sen boş yapma.
Beni kızdırmak için yapıyorsun.
Bu arada siz bugün ayrılmaya gidiyordunuz. Niye buradasınız?
Pazartesi. Bugün tam bugün doldu.
Bir öyle bir böyle.
Ha bugün de oldu.
Evlilik yıl dönümümüz bugündü yani.
Ha. E peki nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Rahmetli oldu.
Üzülüyor musunuz?
Geberiyor. Ben hiç üzülmüyorum.
Ben hiç gebermiyorum.
Geberiyor.
Ben hiç üzülmüyorum. Neden üzülmüyorum biliyor musunuz?
Peşimden, peşimden koşma o zaman.
Ben sevdiğim kadının iki yüzlü olduğunu öğrendim.
Neler kaybettiğini anladın.
Nasıl?
Sevdiğim kadının iki yüzlü olduğunu öğrendim.
Ne oldu da öğrendin iki yüz oldu?
Menfaatleri doğrultusunda, kendi çıkarları doğrultusunda beni kullandığını öğrendim. Beni kullanıyor abi. Açık ve net menfaatleri doğrultusunda. Ne yapıyor? Dışarıda canım cicim. İçeri geliyoruz. Ben böyleyim, altınlarım var, boşanıyorum şöyle böyle. Bu bir dik duruşluluk değil. Bu bir böyle kendine şeylik değil yani. Neyse ne olacaksın bu hayatta.
Yurdanur Hanım burada. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi. Çok şükür.
Peki Emre dedi ki Nurgül beni kullanıyor menfaatleri için dedi.
Nurgül onu kullanmıyor ama
Doğru söyle. Lütfen.
Nurgül
Nasıl doğru söyle?
Az önce konuştuk senden de.
Nurgül
Burada gerçekleri konuşalım.
dışarıda evet ümit veriyor. Veriyor çocuğa.
Yıldırıyor ama Seda Hanım.
Burada yok diyor.
Bak.
Yıldırıyor ya, bir insan yedi yirmi dört saat kapından ayrılmaz mı?
Hayır abi.
Dün bize geldi mesela. Annem onu anneme soruyor, geleyim sizde kalayım. Ya ne kalması ya? İstemiyorum diyorum. Konuşuyoruz şu anda, bu sana ümit olmasın diye de üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Ben boş yani ayrılacağım, resmiyette ayrılacağımı yüz kere söyledim. Ben hayatımı kurdum, çizgimi çizdim.
Yaklaşık üç buçuk.
Bu arada birlikte zaman geçirmemiz de çok normal. Tam ayrılıyoruz.
Peki Nur, biri de yok oldu, iki yok. Üçüncü ne olacak?
Nasıl yani?
Bunu boşayacağında ne olacak?
Bir yok, iki yok, bir üçüncü eşim mi Emre? Ne demek bu yani?
Yok yani üçüncü evliliğini yap, yapamazsın.
Ben ikincisini yaparken de çok düşündüm zaten.
Daha evlilik yok. Evlilik bundan sonra yok.
Ya öyle bir şey çıkar ki karşısına, öyle bir şey olur ki. Ya şu an bunu konuşmak çok yersiz, gereksiz.
Yok yok.
Bu Emre için de geçerli, Nurgül için de geçerli. Hayat bu. Neyin geleceğini bilemezsiniz çocuklar.
Ablacığım, üç buçuk saat önce bana sarılıyorsun.
Kapat canım.
Olmaz, bunu söyledim.
Koridorda.
Bunu söyledim.
Bak yine aynısı abla, yine aynısı. Buraya gelip farklı tavır. Bak neysem oyum ben. Netim abi. Neysem oyum. Ben dışarıda da aynıyım, burada da aynıyım. Vallahi billahi siz diyorsunuz ya bir karakterim. Ben öyleyim abi. Ben dışarıda ne olduğunu da söylüyorum. Üç buçuk saat önce kahvaltı yaptık, bana sarıldı. Yalansa yalan desin ya. Anneme bak, ağladım az önce kuliste. Ne dedim anne? Yalan söylüyor. Bak gerçekleri konuşalım burada ya. Kuliste senin karşısına geçtim, ne dedim anneciğim? Anlatsın bana ya. Kurban olayım anlat. Biz, ben yoruldum artık.
Sen böyle yapmaya devam et Emre.
Ben yoruldum artık.
Reklamlardan sonra göreceğiz.
Anneme sorar mısınız?
Bu sadece fragman,
Evet
O e,
Ne
konuşmasına
öyle dedi.
oldu? Bir dakika Yurdanur Hanım bir anlatsın.
izin veriyorum.
İki saat önce dedi kahvaltı yaptık, hiçbir şey.
Kahvaltı falan yapmadık. Ne kahvaltısı ya?
Hiçbir şey yok dedi. Buraya geldik dedi, boşanacağım diyor dedi.
kahvaltı yapmadık diyor ya. Sizin tam karşıda Han'da Murat abi var. Kahvaltımızı da o getirdi. Arayın getirin adamı.
Ne kadar yalancısın. Kahve içtim.
Yalancısın diyor.
Kahve içtim. Ne kahvaltısı? Kahvaltı yapmadım ben.
Neticede o esnada kahve içerken e, çok farklı davranmışsın. E, burada da tabii ayrılma kararı aldım demen.
Fikir, fikirlerim gidip geliyor çünkü e, Emre yine bana e, boş vaatlerde bulundu dün. O zaman konuşacaksak şimdi bunları da konuşalım.
Bence de konuşun.
Dün bana boş vaatlerde bulundu yine Seda Hanım.
Ne dedi?
Yok işte ben sana istediğin evi alacağım, istediğin arabayı alacağım. İşte sen yeter ki dön. Yani param var. E, bunları söylüyor.
İnanmıyorum parası olduğuna. Göstersin o zaman.
E, yuvasını kurtarmak istiyor.
Yuvasını kurtarmak için e, beni bunlara inandırmasın o zaman. Hani var?
Parayla, parayla mı kanıyorsun sen ya?
Evet. Benim istediğim hayatı bana...
Parayla geliyorsan, parayla geliyorsan gelme abicim bana.
Ben söylüyorum. Gelmiyorum o zaman. Gelmiyorum. Dün öyle söylemiyordun.
Gelme bana parayla.
Dün öyle söylemiyordun. Senin istediklerini alacağım. Senin her dediğini yapacağım. Benim param var ama ben göstermiyorum. Diyen sendin.
Benim param var abla, bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Gerçekten benim bir, bir hesabım var.
Ben de olduğunu biliyorum zaten.
Benim param var abla.
Boş yapıyorsun. Var olduğunu biliyorum ben.
Beni parayla sevecek olan insan sevmesin abi.
Var da altı sene Seda Hanım altı sene hiç mi göstermez insan kendini?
Oturma oturma gel. Çok güzelsin. Ha.
Bana hiç göstermedi biliyor musunuz? Bugün benim evlilik yıl dönümüm. Madem benim gönlümü almak istiyordu.
Ha.
Taksaydı iki tane bilezik getirseydi. Bana sadece kahvenin üstüne seni seviyorum yazdı.
Bak Türk kahve, Türk kahvesi, Türk kahvesi yaptırdım.
Bu mu? Bu mu ya? Herkes yazar.
Türk kahvesi yaptırdım. Üstüne de bir not kafeteryada.
Para, bilezik.
Bir saniye anlatayım. Üstü,
Yapmıyor Seda Hanım, hep kenara atıyor.
Olmaz ki.
üstüne de yazdım.
Olmaz. Kuru kuruya.
Bir kahvenin kırk yıl hatırı var.
Yok. Nurgül'de yok.
Bundan sonra bizim hep
Ne
Nurgül.
kırk yıl.
hatırı ya, ne yapayım kahveyi?
Bundan sonra bizim hep kırk yıl hatırımız.
Altın istiyor altın. Altın bak ne oldu? Kaç para oldu? Kız altın istiyor. Ha?
Bundan sonra kırk yıl hatırımız olsun bu kahve içtikten sonra.
Ya bir, bir döksün. Bak ben resmiyette ayrılıyım. Şartlarım da bunlar deyip tekrardan sen kapıma gelecek misin gelmeyecek misin? Burada hepinize şahit olacaksınız.
Konuşalım abi. Hep beraber.
Bütün paraları getirin sana.
Şahit olacak.
Hep hep beraber konuşalım.
Getirecek. Bak tutuyor.
Hayır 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 hayır.
Ben biliyorum, benden gizli tuttuğunu ben eminim. Çünkü bu kadar para ne oluyor yani? Ne oluyor ya?
Ben...
Demiyor mu kendi ağzıyla ben aylık bu kadar kazanıyorum?
Evet dedi.
Ben görmüyorum Seda Hanım.
Tüm herkes görüyor ama Nurgül Hanım görmüyor.
Ben görmüyorum. Bana yaptı bir çeyrek işte bir tane cumhuriyet. Bana, ben bu kadarını görüyorum ya. Ben görmek istiyorum artık.
Ya bunu görmeyen...
Benim için neler yapacağını görmek istiyorum. Ben bu adamdan boşuna istemiyorum. Sen e, çok atıyorsun tutuyorsun diyorsunuz ya bana. Ben atıp tutmuyorum. Adam yapmıyor.
Ya Nurgül bir şey söyleyeceğim.
Eli, cebinde akrep var bu adamın, yapmıyor.
Bana bir saniye baksana.
Ne ya git al.
Allah aşkına bir saniye bak.
Bundan sonra yaparsan varım, yapmazsan da yokum.
Bir şey diyeceğim sana. Ya niye?
Ben pazartesi o e, adliyeye, adliyeye mi gidiyoruz, avukata mı veriyoruz artık ne yapıyorsak da yapıyoruz.
Niye?
Resmiyette kesinlikle bitti. Ben burada çok netim.
Resmiyette kesinlikle biterse de şöyle söyleyeyim. Ee, ben buraya asla bir daha gelmeyeceğim abla.
Hı hı.
Ee, veda konuşması bile yapabilirim şu anda. Bir daha asla gelmeyeceğim.
Yap o zaman. Yap.
Tamam mı? Bu kadar söylüyorum.
Yap.
Veda konuşmamı yapacağım sizlerle. Bir daha da beni göremeyeceksiniz. Biterse bu ilişki biter. Öyle bir şey yok.
Çok seviyor.
Boşandıktan sonra.
Ölüyor, bitiyor, peşimden ayrılmıyor. Para harcıyor bak, saçıyor. Etrafı saçıyor mesela. Ee, bir yerlere bak şu ayrılık döneminde beni kahvaltılara götürüyor işte. Yani garsonlara bile saçıyor işte, yardım ediyor. Bak yapıyor, Allah için yapıyor. Orada bana aslında neyi gösteriyor? Ben e, benim paramı varı gösteriyor aslında.
Ama bana bir şey yok yani.
Abi derdin ne senin ya?
Bana bir şey.
Yüz yüzü üzerinde, üzerinde beş yüz milyar var ya.
Ben de bir şey, evliyim. Bunlar bölüştük bunları.
Üzerinde beş yüz milyar var abi. beş yüz bin T L var üzerinde ya.
Bölüş, bölüştük bunları. Ben hayır istiyorum.
Daha ne istiyorsun ya? Allah doyursun gözünü abi. Allah doyursun.
İstiyorum.
Bölüştük diyor sen.
Ev istiyorum.
Sende olan beş yüzü istiyor geri.